Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre, sizlerle yepyeni bir Minecraft of Mine seri bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Az önce birkaç tane canavar falan kestim. Yerlerde XP'ler falan filan var. Yemek kastım. Madene ineceğiz. Onun için kazma falan da yaptım. Evin çatısını da tamamladım. Bu video için ikinci deneme. İlk denemede Eda videoyu bastı. Sayın Edacık. Ona da buradan selamlar. Ben böyle bir envanter düzeni görmedim abi. Bu ne biçim bir envanter düzenidir ya. Hemen böyle maden sevmiyorum. Ben şöyle şu şekilde. Bu arada beyler meşale yapamadım. Hay Allah'ım ya. Seslerime ne oldu benim? Şimdi bana odun lazım. Odun kömürü yaptım. Ne yapayım? Zaten bundan sonra göreceğiniz kısımlar büyük ihtimalle hızlandırılmış olacak. Ama eğer olmazsa yani suç bende. Çünkü üşenmişimdir ya da becerememişimdir. Ki büyük ihtimalle ikincisi olacak. Çünkü benim bu hayatta en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de videonun montajını yapmak. Çünkü çok eğlenceli oluyor bence. Bunlar orada pişsin. Gördüğünüz gibi tavuk kestim. Tavuk etim oldu. Azıcık pişirdim. İnek etlerimiz bayağı bir var. Ama yani bize yetmeyecek. Buradaki ineklerin hepsini kesmeye üşendim. Zaten dünkü videoyu çektikten sonra bugün yani oyunu ilk defa açtım. Kardeşimle yeni gelecek seri demeyeyim, zaten biliyorsunuzdur. Eğer bir önceki videoyu izlediyseniz yani Terraria oynuyorduk. Azıcık profillerimizi geliştirebilmek için ve oyuna alışabilmek için. Şuradan şöyle gidelim. Sonra da geri döner. Belki madene inince kömür falan da buluruz da.
Ve hızlandırma başladı.
Here we go.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şu anda diamond seviyesine indik. Ve amacımız diamond bulmak. Sonra aslında amacım benim 5 diamond bulmak. 5 diamond'la kazma ve büyü masası yapacağım. Zaten oyunda 5 diamond bulunca oyun otomatikman çok güzelleşiyor. Şurada kömür buldum. Burada kazma da bitti.
Şöyle. Şu anda 7 seviye olduk arkadaşlar. Size bir soru soracağım. Bu ses sıkıntısının geçme yolunu biliyorsanız ne olur yorumlara yazın. Çünkü videoda konuşamıyorum abi. Şöyle devam etmeden önce şuradan başlayalım. Şöyle kırmaya. Burada diamond mı var? Optifine'ı neden açmadım ki? Optifine'a da kasıyor ya sadece. Ha, redstone. Evet, 3. bölüm. Artık ne yapacağımızı da biliyorum. Şu hayvan kesme derdinden kurtulacağız. Ama onun için bize bayağı bir yumurta lazım. Tövbe. Zombi sesi nereden geliyor lan? Küçük korktu. Lav sesi de geliyor lan. Tövbe. Müzik ve sound. Bir zombi sesini kapatayım da bir dinleyeyim. Buralarda bir lav var. Müziği kapa. Hadi şunu azıcık düşürelim. Videoda çok ses gelmesin. Aha, ne buldum. Ay, burada cobblestone varmış.
Şu an burada diamond bulma olasılığımız çok yüksek. Ve demir kazmamız da kırılıyor. Allah. Hay ananı. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Şu an çok üzüldüm. Hayvan gibi cobblestone oldu. Şuradan gidip iki kazma daha yapacağım ya. Kazmalar yetmiyor. Ah! Neden yapamıyor? Bugün bende bir sıkıntı var ama ne olduğunu bilmiyorum. Toggle downfall. Zaten aynı yere gitmek kolay. Ana öldük ya lan. İlla bunu yaptıracağınız. Şuraya son bakalım da. Hiç öleceğimi tahmin etmezdim. O kadar çok mu kazdık lan? Yok. Şuradan şöyle. Aşağı doğru merdiven çekmek.
Yetmedi ama zaten slash kill yazıp da çıkabiliriz. Ben oradaki o okçuyu bir yok edeceğim. Madende arkadaşlar zorluğu kapatmak zorundayım. Yani zorluk açıkken maden yapmak bana çok zor geliyor. Çünkü her an bir şey saldırabilir. Ve bol bol kızıltaş bulduk. Hadi ama bir diamond ya, bir diamond. Şurada iron var. Oğlum suyun içindeyken bug oluyor. Tamam, düzeldi. İşte. Şu suyu kapatmak istiyorum. Al işte. Ben neden suyu kapattım? Neyse şöyle şuraya şunları atalım. Madene inçik inçik çok yoruyor ya. Kesin bizim Steve yorulmuştur. Şöyle hızlıca inelim. Şöyle bir şu taraflara gidelim diyeceğim de burada da seviye yükseliyor. Asla diamond çıkmaz. Şöyle koşacağım. Oğlum 5 lira çok bir şey mi? Al işte.
Bak burada bir diamond olması lazım ama nerede bilmiyorum. Neyse şu goldları alayım. Abi uyuz oldum ya. Bana acil diamond lazım. Ne yapacağım diye soracak olursanız onu ben de bilmiyorum da. Büyük ihtimalle büyü masası yapmak için diamond kazma yaparım. Ve Nether'a gideriz. Ama yok. Bu arada shaders kurmayacağım. Çünkü shaders kurunca benim bilgisayar geberiyor. Şöyle şöyle kapatalım mı? Yok ol. Yok ol. İşte, işte. Aha lapis. Çok iyi olmadı mı ya lapis çıkması? Diamond dışında artık her türlü maden var. Aa, lapis ve lav. Soktum ben lavı ya. Neden Minecraft'ta lav var ki? Al işte. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Iron var mı? Kömürleri at. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu evi tamamlamamız şerefine ve diamond bulamamamız şerefine sizden bir 5 like bekliyorum.
Şunu geç. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.